Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün yine sınava giderek uyandık. Çünkü geç kalktım, hazırlandım ve sınava doğru gidiyoruz. Bugün sadece bir tane sınavım var ve ben camdan bile dışarıya bakmadığım için dışarıda sel olduğunu gördüm. Ve spor ayakkabılarımı giydiğime pişman oldum. Gerçekten sınavdan sonra yurda döndüğümde çorabıma kadar her yerim ıslanmıştı. Yani çorap zaten ıslanır da her yerim ıslanmıştı ve çok üşüdüm, titreye titreye geldim. Hemen sıcacık çorap ve pijama giydim. Evet, üstüm sıcak değil ama olsun, alt taraf daha önemli. Sonra tabii ki de yine mışıl mışıl uykuya geçtik. <laughs> Ya bu artık benim bu hafta şeyim, rutinim yani. Sabah kalk, sınava git, gel, uyu. Hiçbir şey de yemedim, hiçbir şey içmedim, su içiyorum sadece. Zaten uyuyup uyandığımda saat akşam oluyor ve ders çalışıyoruz. Saatimiz 18. Bir dakika saate tam bakayım. 18:27. Onu da doldurunca ben yemek yiyeceğim. Tam 18 saat olsun. Arkadaşlar dibim gelmiş. Gördünüz mü? Çok mutluyum. Yani daha önce dibi gelen ve bu kadar mutlu olan biri gördünüz mü bilmiyorum ama saçımın %15'i sağlıklı. İşte burası. Yemek yeriz. Sıkıldım artık. Hemen odaya geçip yediklerimi burada not alıyorum ama bu kağıt mefta olacak. Birazdan da görürsünüz zaten. Sonra birazcık odada vakit geçiriyorum. Bir tane Bella Thorne'un bir makyajını görüyorum ve onu yapmaya karar veriyorum. 10.000 adım atmak için dışarı çıktığımda da çok rüzgar olduğunu gördüm. Acayip rüzgarlı hava.
Sayfanın bu kısmı ıslandığı için deftere geçirdim. Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey var. Ben bugün hiç adım atamadım gördüğünüz gibi ve gece sonunda baktığımda 6000 adım atmışım. O da 180 kalori gibi bir şey yapıyor. 180 kaloriyi de ben gün sonunda yediklerimden zaten çıkarttım. Onu da size göstereceğim. Ve yarınki sınavım olan dersler çok basit yani. O yüzden bugün çok ders çalışmayacağız. Yani çalışmayacağız direkt. Bugün dijitale birazcık vakit ayırıyorum. Bu arada yapmaya çalıştığım makyaj da buydu tam olarak. Bence çok <laughs> benziyor. Aynısı. Sara şuna bak.
<laughs> Çok tatlı.
Harika. Bu şekilde yapacağım.
Video mu çekiyorsun?
Evet, bu vlog için de sonra birleştirip Reels videosu gibi bir şey yapacağım. Değişik bir format. Yatay. Size bir tane tüyo olsun bu. Farınıza ya da işte glitterınıza, bilmiyorum artık neye yapacaksanız, gözünüze böyle toz bir ürün sürecekseniz ıslatın. Ben mesela gözaltı serumuyla ıslattım. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum ama rengini daha fazla veriyor.
Bugün saat 8'de yemek yemeyi kestim. O yüzden yarın bayağı erken bir saatte yemek yiyeceğiz. Hatta yemek değil, ben ders çalışmaya kafeye gideceğim. O zaman yanıma sağlıklı atıştırmalıklarımı alayım diye düşündüm. Yarın çünkü büyük ihtimalle 1'de benim 18 saat aralık orucum bitecek yani. 8'de başladığım için. Ve yanıma portakal, elma falan bir şeyler alırım. Sağlıklı sağlıklı onları yeriz.
Ben yazın çalışıp.
Kötüydü.
Hı hı.
Kırılmıştı en son hatta seninkisi gibi. Ve işte çalışıyordum o sıra annemgil bile bana ulaşamıyor. Antalya'da çalışıyorum. Ses falan da gitmiyordu yani. Hoparlör kısmı kötüydü.
Ay açmamışım. I can feel you moving me over.
Şey, çok yorgun olunca da bazen insan böyle <laughs> yapar.
Ya ben hasta oldum orada. Birinden artık bulaştım mı yoksa ben soğuk mu aldım bilmiyorum.
Aa, buz gibi.
İkisi de olabilir.
Hı hı.
Böyle hala hastayım. Belki sesimden şey oluyordur bilmiyorum.
En son gitmeden önce de kötüydün zaten.
Evet, zaten giderken de ben şey değildim o kadar. İşte uyumak.
Ay bence de. Sabah iyi ki de kalkabildim. Sınavım vardı. Değişik bir makyaj. <laughs> Ama farklı işte.
Ne olmuş ki ne?
Ne olmuş ki böyle hep yaparım. <laughs> Birazcık <clears throat> neydi? Yalan Dünya'daki Tülay ve Zerrin'in tarzına da benziyor.
<laughs> Ya herkes Yalan Dünyayı çok seviyor. İzlemeli miyim? Hiç izlemedim.
İzlemelisin aşkım. Ben
Çocukluğumdan beri herkes Yalan Dünya hakkında bir şeyler konuşuyor ve ben hiçbir zaman anlamıyorum çünkü hiçbir zaman izlemedim.
ya aşkım çocukluktan beri gerçekten, çünkü ben çocukluğumun sanırım en mutlu olduğum zamanlar Yalan Dünya izlediğim zamanlardı. <laughs> Öyle hatırlıyorum. Tabii bir ara şey, babam falan hastaneye olmuştu. Biz Yalan Dünya izlerken nefes alamamaya başlamıştı.
Aa, aa,
Onu da hatırlıyorum. Bir o anısı kötü evet ama geriye kalan şeyler güzel bir çocukluk.
sana onu mu hatırlatıyor?
Evet hatırlatıyor. Çünkü tam izliyoruz böyle. O da artık odada yatmaktan çok sıkılmıştı.
Ops.
Şeyde yatıyordu. Salonda, televizyonun olduğu odada. Hep birlikte otururken böyle şey oldu.
<laughs> Yaşamak Ne oldu?
<laughs> Geç aşkım geç.
Aç kapıyı açtım.
<laughs> Bir şey olmaz. Arkada poşet var kız. <laughs> Öyle şeyler hiç.
Ya yüzüne renk gelmiş.
Aa,
Evet.
Benim de gelmiş mi?
<laughs>
<laughs> Oldukça gelmişe benziyor.
çok renkliyiz <laughs> odaca.
Uf, öyle kötü anısı var ama ben Yalan Dünya'yı çok severim ya.
Sen Merve ne yapıyor biliyor musun?
Biliyorum. Her şeyden haberim var.
Çok yaramazlık yapıyor.
Eyvah.
Ama hayatım ne yapayım? Hala konuştun mu?
Arkadaşlar vallahi yürüyüşe çıktım da bu havada hayatta yürüyemem. Çok rüzgarlı. Bugün 10.000 adım iptal. Ama akşam yemeğinden sonra hiçbir şey yemedim zaten. Canım da hiçbir şey istemiyor. Kahve içtim. Şu an makyajımı aldırış etmeyin. Uf. Bu arada bu makyajı izlemek isterseniz Instagram'a gidebilirsiniz. Çok kötü hava ya. Antalya'nın da kışı böyle rüzgar ve ıslaklık. Bugünümüz böyleydi. Toplam aldığım kalori ve yaktığım kaloriyi de hesaplayıp size göstereceğim, tamam mı? O kısmı göstereceğim en son. Çok soğuk. Geç uyumadan da su kısmını tamamlamaya çalışıyorum ve toplam bu kadar kalori almışız.